O gün saçımı kestirmek için babamı beklemeye karar vermiştim. Onbaşı da tıraş olmamı emretmişti zaten. Babamı beklerken ağabeyim Sadık'ın mektubuna cevap yazmaya koyulmuştum. Mektup yazma konusunda da kendimize özgü kurallarımız vardı. Ağabeylerim mektuplarını babamın adına yazdılar. Postacı bunları getirip anneme verir, okumak için okumak ve cevaplarını yazmak görevi de bana düşerdi. Daha mektubu okumadan Sadık'ın neler yazdığını bilirdim. Bütün bu mektupları bir sürünün kuzuları gibi birbirine benzerdi. Her zaman sağlığımla ilgili haberler diye başlardı mektubuna. Sonra yine her zamanki gibi bu mektubu postaya güzel kokulu yeşillikler içindeki talasta oturan aziz ve pek sevgili babam Yolcu Bay Yolcu, Yolcu Bay'a gönderiyorum derdim. Bundan sonra benim annem, sonra kendi annesi, sonra hiç şaşmayan bir sıra ile bizler gelirdik. Bu sıralama bittikten sonra ka- kabilemiz, a, kabilemiz aksakallarının, yakın akrabaların sağlık kurumları hatırları sorulur. En sonunda da sağlık acele ilave edilmiş küçücük bir cümle ile ve karım Cemile'ye de selam de ederim der. Mektubunu bitirirdi. Tabii evde anne ve baba sağ iken avulun aksakalları, ihtiyarları ve yakın akrabalar varken en başta kadının adını anmak, hele mektubu onun adına yazmak hiç yakışık almaz. Hatta herkese şaşkına çeviren bir tuhaflık olurdu. Yalnız Sadık değil, kendisine saygı olan her erkek böyle düşünürdü. Bu durumun e, düzeltilecek bir yanı yoktu. Adet böyleydi ve bütün köy bunu pek iyi tabi tabi karşılardı. Tartışılması şöyle dursun. Kimsenin üzerine durduğu, aklına getirdiği bir konu değildi bu. Asla söz konusu edilmezdi. Önemli olan her mektubun hasretle beklenmesi, bir sevinç kaynağı olmasıydı. Annem mektubu tekrar tekrar okudurdu bana. Sonra onu dilim dilim çatlamış elleriyle ve inanç İnanç dolu bir şefkatle sımsıkı tutar, bir kuş misali uçup gi, e, gidi verecekmiş gibi onu avucunda saklardı. Daha sonra da sertleşmiş parmaklarını güçlükle oynatarak onu üç köşe katlardı. Ah ah sevgili yavrularım, mektuplarınızı muska gibi saklayacağız diye mırıldanırdı titrek bir, titrek bir ses ve dolu dolu gözlerle. Yani o, o ağlıyor. Babanın annene nasıl olduklarını böyle sorup öğreniyorlar. Bize ne olacak sanıyorsunuz? Biz bu arada kendi köyümüzde, kendi evimizdeyiz. Ama asıl sizin oralarda nasıl olduğunuz önemli. Siz nasılsınız? Kısaca yazarsanız tek kelimeyle sağ olduklarınızı bilir, e, de, bildirirseniz bile yeter. Kağıda yine uzun uzun bakar, sonra da ona bütün mektupları sakladığı küçük meşin torbaya koyar. Bu torbayı da bir sandığa yerleştirip kilitlerdi. O sırada Cemile evde olursa mektup okuması için ona da verilirdi. Cemile'nin üçe katlanmış mektuba her alışta, alışında kıpkırmızı olduğu fark ederdim. Satırlarını hızlı hızlı göz gezdirerek okurdum mektubu. Ama sonda yaklaşınca omuzları iyice çöker, yanakların ateşi yavaş yavaş sönerdi. İnatçı kaşlarını çatar ve son satırları okumadan mektubu ödünç alınan bir şey ifade ediyormuş gibi soğuk bir ilgisizle anneme verirdim. Annem genelde duşunu alıyormuş görünür, onu avutmaya çalışır, sandığı kapatırken neyin var derdi. Sen can yerde üzülüyorsun. Kocası askerde olan yalnız sen misin? Sıkıntı içinde olan yalnız sen değilsin. Bütün halk çekiyor bu sıkıntıyı. Bütün milletle beraber sen de katlanacaksın. Erkeklere için üzülmeyen, sıkılmayan yok sanıyorsun. Üzül ama bunu belli etme. İçinde sakla. Cemile susuyordu ama inatçı, melankolik bakışlarıyla sanki böyle demek istiyordu. Ah küçük ana, hiç mi, hiç mi hiçbir şey anlamıyorsunuz?
Sadık'ın bu defaki mektubu Saratov'dan geldi. Orada hastanedeymiş. Allah kısmet ederse yaralı olduğu için sonbahar, sonbaharda eve dönecekmiş. Bunu daha önce de haber vermişti. Yakında onu kavuşacağız diye sevindik. Ben o gün, o gün evde değildim. Harman yerine gitmiştim. Her zaman geceyi orada geçirirdim. Atları çözmüş, ayaklarını köstek vurarak yonca tarlasını salmıştım. Kolkoz başkanı hayvanları yonca tarlasında otlatmayı yasaklamıştı bana. Yasaklamıştı. Ama ben atlarımın güçlenmesini istediğim için bu yasağı çiğniyordum. Yonca tarlasında kuytu çukura bir yer biliyordum. Atları geceleyin orada kimse fark edemezdi. Ama bu defa o kutuya geldiğim zaman birinin benden önce oraya gelip dört at birden saldığını gördüm. Hiç hoşuma gitmedi. Gitmedi. Epey canım sıkıldı. Ben iki atla bir, bir arabanın sahibi olduğum için kızmakta haklı bulunuyordum kendime. Benim gizli çayırıma tecavüz eden bu adama bir ders vermek için o yabancı atları kovmaya kafama koydum. Ama birden Danyar'a ait iki atı tanıdım. O gün onbaşının sö- sözünü ettiği Danyar'ın atları ertesi gün Danyar'la birlikte istasyona ta- tahıl taşıyacağımızı hatırlayarak atlarına dokunmadan harman yerine döndüm. Danyar da oradaydı. Arabasının tekerleklerini yağlamış, şimdi dingilerinin somunlarını sıkıyordu. Danike, çukurdaki atlar senin mi? Danyar yavaşça başını e, çevirdi. İkisi de benim. Öteki çift, onlar şeyin neydi adı? Cemile'nin sanıyordum. Senin neyin oluyor? Oluyor yengem mi? Evet yengem. Onları oraya onbaşı bıraktı ve gözetimlerini de tehdit etti. İyi ki kovmamışım bu atları. Gece oldu. Dağlardan gelen serin akşam rüzgarı dindi.
Harman yeri de pek sakindi. Danyar benim yanımda bir saman yığını üzerine uzandı ama biraz sonra kalktı ve dereye doğru yürüdü. Az ileride bir tepecikte durdu. Elleri arkasında, başı hafifçe omuzlarına çökmüş halde öylece kaldı. Sırtı bana dönüktü. Nacakla kesilmiş gibi köşeli uzun karaltısı tatlı ay ışığında çok net görünüyordu. Görünüşe, görünüşe hmm, bakılırsa ilerleyen gecede kum saatleri arasında şarıltısı, şarıltısı gittikçe daha iyi duyulan derenin sesine kulak vermişti. Belki de benim duymadığım sesleri gecenin ürperişlerini dinliyordu. <coughs> Bu tuhaf adam geceyi derenin kenarında geçirmek istiyor olmasın diye düşündüm. Danyar bizim avula yeni gelmişti. Geçen gün ot biç, e, biçerken bir çocuk koşup yanımıza gelmiş, avula bir yaralı askerin geldiğini ama kimin nesi olduğunu bilmediğini söylemişti. Ha, önemli bir olaydı bu. Bir askerin dönüşü köyde şöyle karşılanırdı. Cepheden bir askerin dönüşü köyde şöyle karşılanırdı. Cepheden bir askerin geldiği duyulur duyulmaz en küçüğünden en büyüğüne kadar herkes karşılamaya, hoş geldiğini elini sıkmaya, onun yanaklarını görüp görmediğini sormaya ve anlatacaklarını dinlemeye koşardı. Danike, Danyar Aka'nın kısa söylenişi. Aka, ağabey, amca, büyükler için saygı, küçükler için sevgi ifade eder. Bir gürültü, bir kıyamet kopardı avulda. Herkes tahmin yürütürdü. Belki gelen ağabeyimizdir. Belki üvey çocuğun babasıdır. Çocuktan haberi olmayan orakçılar gelenin kim olduğunu anlamak için koşmuşlardı. Danyar aslen bizim köydendi. Anlattıklarına göre küçük yaşta öksüz kalmış, üç yıl evden eve taşınmış, sonra Çakmak Bozkırı'na ana tarafından akrabaları olan Kazaklar yanına gitmiş. Onu geri götürecek yakın akrabası olmadığı için orada unutulup kalmış. Bizim avuldan ayrıldıktan sonra nasıl yaşadığını, yaşadığını soranlara kaçmakla cevap veriyordu. Ama hayatın acılarını bol bol tatlı, öküz, e, öküzlüğün ıstırabını bol bol yaşadığı belliydi. Hayat rüzgarı dan yere ç- e, çakır dikeni gibi önüne katmış, diyar diyar dolaşmıştı. Çakmak'ın tuzlu topraklarında uzun süre koyun otlatmış, erişkin bir çocuk olunca çöllerde kanal kazmış. Yani pamuk sovhozlarında ve sonra Taşkent yakınlarındaki İngiliz maden ocaklarında çalışmış. Oradan da askere gitmiş. Danyar'ın doğduğu köye do- dönüşü herkes çok iyi karşıladı. Yabancı diyarlar ne kadar dolaşırsa dolaşsın sonunda yine geldi işte. Bana sorarsanız doğu köyün suyunu içmeye geldi o. Hem ana dilini de unutmamış, ara sıra Kazakça kelimeler söylüyor ama yine de düzgün konuşuyor. Tulpar yüz fersah uzaktan koşup kendi sürüsüne kavuşmuş. Öz vatanını, öz milletini kim sevmez? Tulpar, Tulpar, Manas destanında Manas'ın yiğitlerine ait ünlü atlar, görünmez kanatları olduğu söylenir. Hı-hı. Dönüp gelen insan yiğit, mert bir insandır. Senin dönmüş olmandan memnunsuz, atların ruhu da memnundur. Allah verir şu celmini bir yensek o zaman rahata kavuşuruz. Sen de ötekiler gibi bir yuva kurarsın. Sen aile ocağının babası, bacası da tüter diyordu aksakallar. Aksakallar neydi arkadaşlar? Yani ihtiyarlar. İhtiyarlar ne demek? Yaşlılar, artık yaşlanmış insanlar, dedeler, neneler diyordu aksakallar. Danyar'ın atlarını da hatırladılar ve onun kabilesini tam olarak belirlediler. Böylece bizim avulda yeni bir akrabaya Danyar'a kavuşmuş oldu.